Merhaba gençler. Şimdi nezaketen bir soruda bugün size entalpiden soru hazırlamak istedim. Kimyasal tepkimelerde enerji konusuyla ilgili o potansiyel enerji grafiği var ya, o grafiği nasıl yorumlayacağımıza dair bir soru. Hadi buyurun.
Kaydet. Kaydet.
Evet, şimdi gençler bu soruda ne yapıyoruz? Birlikte yapalım. Diyor ki kükürt katısını yakmışız ve 294 kilojül ısı açığa çıkmış. Nereden anladım ısı çıktığını? Çünkü delta H'ın işareti eksi. Isı açığa çıkıyor, egzotermik. Hatta bunun grafiğini de birlikte bir konuşalım mı? Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğini çizecek olsaydık. Girenlerde element, element, elementlerin potansiyel enerjileri sıfırdır biliyorsunuz. Potansiyel enerji sıfırdan başlayacaktı. Bu belli bir aktifleşme enerjisini aşıp ürünlere dönüşecekti. Ürünlerin enerjisi bakar mısınız? Girenlerden daha aşağıda. Niye? Egzotermik ısı açığa çıkıyor. 294 kadar kilojül girenlerden daha düşük olmalı. Çıktı çünkü ısı. 294 kilojül ısı çıktı. O zaman şurası girenlerin entalpisi HG. Alt tarafı da ürünlerin entalpisi HÜ. Aradaki mesafede arkadaşlar şu aradaki yerde bizim delta H'ımız oluyor. Entalpi değişimimiz. Eksi 294 yani. Tamam. Şimdi birinci bilgiyi okuduk. Kükürt katısını 1 molünü, molar 1 molü demek. 1 mol. Yak bakayım diyor. Yanma ısısı. Yaktım. Eksi 294 ısı çıkmamış mı? Çıkmış. Yanma ısısı eksi 294'tür. Evet. Doğrudur bu bilgi. Peki şöyle bir şey dese. Kükürt katısının 1 molü yandığında eksi 294 kilojül ısı çıkar dese. Bu cümle ne kadar bozuk değil mi? Niye? Çünkü 1 mol kükürtü yaktığında 294 kilojül ısı çıkar. Bunun eksisi artısı olmaz ki. Çıkan ısıyı soruyor sana. Ne kadar çıktı? 294 çıktı. Zaten çıkar kelimesiyle o eksiği sen halletmiş oluyorsun. Anlatabildim mi bilmiyorum. Eksinin sayısal bir anlamı yok. Eksinin anlamı ısı açığa çıktığını gösteren bir sembol. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Kelime oyunlarına düşmeyelim yani dünyada. Onu demek istiyorum. İkincisi, entalpisi azalan bir tepkime mi? Hay hay tabii ki. Bak grafik aşağıya gidiyor. Azalıyor entalpi. Tamam. Üçüncüsü, eğer kükürt dioksidin fiziksel hali sıvı olsaydı arkadaşlar, sıvı, açığa çıkan ısı ne olurdu? Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Potansiyel enerjinin fizikteki formülü MGH mı? Evet. H ne diye geçiyor fizikte? Yükseklik, yerden yükseklik. Kimyada da ne olur unutma, moleküllerin arasındaki uzaklık diye geçiyor. Yani düzensizlik, dağınıklılık. Eğer bu ne kadar çok olursa potansiyel de o kadar çok. O zaman sana bir sorum var. Gazların mı potansiyel enerjisi daha fazladır, sıvıların mı?
Gazlar daha dağınık. Tabii ki gazların. O halde bak şimdi benim ürünüm kim? Gaz halde. SO2 gaz halde. Bak gazın potansiyel enerjisi şöyle bir sayı eksi 294 ile bittiyse sıvının potansiyel enerjisi daha da aşağıda olacak. Yani şurada bitecek. Bakar mısınız şimdi açığa çıkan ısı eskiden 294 kadardı. Şimdi açığa çıkan ısı müthiş fazla. 294'ten bile fazla, işte 350, 400 vesaire. O nedenle fiziksel hal sıvı olsaydı gençler açığa çıkan ısı 294'ten az olurdu. Yalan. Fazla olurdu. Bu kadar basit. Cevabımız A şıkkı. Görüşmek üzere. Takıldığınız bir yer olursa lütfen sorun bana. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.